Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Bir dakika dur ya.
Bugün sizlerle birlikte okulda ne yaptım anlatacağım. Anaokuluna gidiyorum. Ve okulda öğretmenim bizi partiye çıkartıyor. Ders çalıştırıyor, etkinlik yaptırıyor artık yani kafam gidiyor.
Yani anaokuluna gitmek güzel bir şey mi?
Güzel de lise, üniversite daha güzel.
Ama hareket etme. Hareket etme, biz de seni rahat izleyelim.
Ama şey daha güzel. İş daha güzel.
Neden?
Çünkü çalışanın oluyor, hiçbir şey yapmıyorsun. Kahveni içiyorsun.
Hiçbir şey yapılmıyor mu iş yerinde? Hareket et.
Tabii ki de yapılmıyor. Şey patronu isterse yapıyorsun da küstüm.
Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
İşte.
Kickboxer.
O ne? Vurmak, etmek kötü bir şey değil mi peki?
Hayır, ben karateye gideceğim.
Ha.
Spor yapıyorum diyor.
Tekvandoya yani. Ama
Yerinde duramayan çocuklara ne tavsiye ediyorsun?
işte tokat yemeleri gerekiyor birazcık.
Sakinlik.
Niye?
Bilmiyorum.
Uslansınlar diye.
Uslansınlar ya tabii.
Peki vurarak insan uslandırılır mı?
Hayır, öperek koklayarak ıslandırılır.
Tamam, peki videoyu sonlandıracağız şimdi. Ne diyeceksin kanaldakilere?
Diyeceğim ki arkadaşlar iyi akşamlar.
Beni seyredin.